Takılıyor buraya ya. Şurayı yaptırsak artık değil mi? Ne haber?
Arzu, günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun burada?
İşte bir alışveriş yapayım dedim.
Sen burada. Aa! Hayret. Burası senin semtin değil. Ayrıca sen alışverişi sevmezsin.
Aa, alışveriş sevilmez mi canım? Yani sevmesen de yaparsın yani alışveriş.
Doğru, yaparsın. Mesela ben 17 sene sana zeytin seçtim değil mi? Ah, yapma Mehmet ya Allah aşkına.
40 yılda bir alışveriş yapayım dedim. Onda da seninle karşılaştık, ne tesadüf ya.
Değil mi? Şok. Ben de çok şaşırdım. Yıldızların konfigürasyonu. Evrenin bir oyunu. Kanlı Dolunay.
Ya Arzu dalga geçme ya.
Nasıl dalga geçmeyeyim Mehmet? Ben her gün gelip burada bu saatte alışveriş yapıyorum. Peki, dalga geçmiyorum. İyi alışverişler.
Sana da.
O benim sepetim yalnız.
Aa, evet.
Beraber mi kullanacağız?
Aa, hayır tabii. Pardon. Buyurun. Arzu akşama yine o şahane sarmalarından var herhalde.
Hı. Evet var. Sen niye bu kadar mutlusun yemeyeceğin sarmalar için?
Yani size afiyet olsun anlamında.
Sağ ol. Sağ ol Mehmet. Bunlar yeni olsun. Okey. Süper. Neyse ben onları sonra denerim, tamam mı? Avokado.
Hı. Yani iyi oluyor. Evde bulunsun.
Tabii tabii her eve lazım. Patates, soğan, avokado. Şart.
Ya hakikaten bunları niye? Hiçbir şey anlamıyorum. Pahalı da katır kutur bir şey. Niye?
İşte onların olgunlaşması gerek ya Mehmet. Bilmiyorum tercih eder misin ama? Yaprak sarmasını avokadoya çok iyi. Bravo.
292 lira 97 kuruş.
Buradan alın.
Hayır canım, ne münasebet.
Al tatlım. Yeni kartım var. Diğerleri iptal mi? Kredi kartımı iptal ettim. Peki benim ne yapmamı bekliyorsun? Ha? Ayaz'a kar montu lazım. Çocuk okul gezisine gidecek. Hiç umrunda mı ya? Sağ ol Büşra'cığım. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Arzu bir dakika.
Efendim Mehmet. Bir şey mi oldu?
Çocuklar nasıl?
Çocuklar iyi.
Sen nasılsın?
Ha. <laughs> Ben de iyiyim.
Anladım. Arzu.
Efendim?
Sen saçına bir şey mi yaptın ya? Böyle bir parlaklık gelmiş, bir dolgunluk falan.
Gerçekten mi ya? Gerçekten bu laflarla mı oluyor yani bu işler? Hı? Çalışıyor mu var mı?
Bilmiyorum çalışıyor musun? Sen de çalışmadığı kesin. Sohbetine de doyum olmuyor ha.
Ben böyle işte biraz sıkıcıyım Mehmet. Sen evine git. Avokadonu.